Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir iğne oyası modeli yapacağız. Gerçekten çok güzel bir model oldu. İp markalarım Altın Başak arkadaşlar. Yazma markası olarak da herhangi bir marka kullanıyorum. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Modelim bu şekilde. Gerçekten çok tatlı, ağır ve gösterişli bir model. Bu şekilde modelim. Yapılışı gerçekten biraz uğraştırıcı ama değiyor. Harika bir model ortaya çıktı. Yapılışına geçelim. Bu ötüsüz hali arkadaşlar. Şimdi bu arada yedi tane bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşincisine iğnemi attım. Arada dediğim gibi yedi tane zürafa bıraktım. Siz daha çok da bırakabilirsiniz, daha az da. Şimdi tek tek zürafalarıma zürafa yapacağım. Evet. Şimdi tekrar başa atıyorum. Şimdi yine zürafalara aynı şekilde zürafa yapacağım. Evet. üç tane zürafa yaptım. Şimdi burada ilk ilmeğimi atıyorum. Bir sonrakine. Evet, şimdi burada bu şekilde bir yuva oluşturacağım. Evet, bu şekilde bir yuva oluşturdum. Şimdi burada üç tane zürafa yapacağım tekrar. bir, iki ve üç. Şimdi yine başa atıyorum ipimi. Biraz netleşsin. Şimdi burada her sırada bir tane fazlalık yapacağım. Bu başta yapacağım.
Tekrar şimdi attığım yere tekrar bir tane daha yapacağım. Yine başa atıyorum. Yine aynı yere bir ilmek. Bir sonrakine. Dediğim gibi kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımdan bildirim almak isterseniz zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Yine aynı yere bir tane fazlalık yapıyorum. Evet. Yine başa atıyorum. Toplamda beş tane olana kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet. Bir sonrakine. Bu sırada beş tane tamamlanıyor. Eksilmeleri başlayacağız. Yine aynı yere bir ilmek daha. Evet. Tekrar başa atıyorum. Burası biraz küçük oldu. Şimdi bu başa bir tane eksilme yapacağım. İplerimi alayım. Netliği gitmesin. Evet. Bu başa bir tane pırpır yapacağım. Evet, bu şekilde. Bu eksilme oluyor arkadaşlar. Şimdi artık bu başa fazlalık koymayacağım.
Yine buraya, yine burada bir tane pırpır yapacağım. Evet, bu şekilde bir tane kalana kadar devam edeceğim. Kamera arkasında devamını yapıp geleceğim. Evet, son bir ilmek kaldı. İlmeğime geri dönüyorum tekrar. Bu şekilde buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Ve bu şekilde bir tane badem yaptım. Şimdi buradan ipimi aşağı atıyorum. Aynı yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Yine aynı şekilde bu sefer dört tane zürafa yapacağım. iki, üç ve dört. dört tane zürafa yaptım. Netliği sürekli gidiyor. Şimdi dördüncüsüne atıyorum. Evet. Burada ne fazlalık ne de eksilme yapacağım. Aynı zürafalarımı dolduracağım sadece. İlmeklerim çok sık olduğu için göremiyorum şu anda. Evet, tekrar dört yaptık. Tekrar başa aynı şekilde devam edeceğim. Yine aynı yuvalara.
Toplamda dört tane zürafa tekrar. Şimdi buradan aşağı atıyorum. Düz bir şekilde ilmeklerimi tek teker teker sık yapacağım. Aşağı inene kadar. Evet. Devam ediyoruz ve en aşağıdaki ilmeğimize geldik. Şimdi burada zürafalarımıza zürafa yapacağız. Arada dediğim gibi yedi tane kalması gerekiyor. Ama fazla zürafam kalmadığı için şuraları göstermek için mecbur daha az bırakacağım. Evet, zürafa yapmaya devam ediyoruz. altı, yedi. Tamam, yedi tane kalmış. Şimdi buradan tekrar zürafama geri döndüm. Ve bu zürafanın içine iki tane zürafa yapacağım. Ve iki. İki tane oldu. Daha sık yapmak gerekiyor aslında. Kameradan dolayı pek de küçük yapamıyorum. Ve bir sonrakine yine geri dönüyorum zürafama. Evet, toplamda üç sıra yaptık. Şimdi başa atıyorum tekrar. Bu son sıra. Ve burada tek bir ilmek yapıp aşağı iniyorum.
Şimdi buradan normalde bir tane daha zürafa olması lazım. Ama olmadığı için buraya atıyorum. Burada gördüğünüz gibi arada bir tane zürafa bırakıp bir sonrakine atmışım. Normalde öyle olması gerekiyor. Ama zürafalarım kalmadığı için bu şekilde sabitledim. Şimdi çiçeğimizi yapmaya başlayalım. Evet, beyaz mı? İlk baştaki zürafamı sabitliyorum. Şimdi buradan en sondakini atıyorum. Burada tekrar başa İpimi bu şekilde başa getiriyorum. Burada yedi tane pırpır yapacağım. bir, hepsinin aynı boyutta olması lazım. üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, şimdi burada en başa atıyorum ipimi. Tek tek pırpırlarıma zürafa yapacağım.
Evet. Beyazımız da bu şekilde oluyor. İpimizi keselim. Üst sıraya geçelim. İpimi sabitledim. Şimdi her yuvaya iki tane zürafa yapacağım. Küçük olmaları gerekiyor. Bir, iki tane yaptım. Tekrar ilk baştakine dönüyorum. Döndüm ve aynı yere bir tane zürafa daha yapıyorum. Bir sonrakine fazlalık ya da eksiklik şimdilik olmayacak. Tekrar başa atıyorum. Biraz netleşsin. Yine aynı yere bir tane zürafa. Elinizden geldiğince sık yapmaya çalışın bu sıraları. Tekrar başa atıyorum. İğnem biraz büyük olduğu için pek de sıkı yapamıyorum. Evet, şimdi buraya eksilme yapacağım ve sıram bitiyor. Şimdi buradan direkt bir sonraki zürafama batıp evet, bu şekilde. Şimdi yine iki tane zürafa yapacağım. Bu da aynı.
Yine başa atıyorum. Bu da aynı bunun gibi olacak arkadaşlar. Bunu da bitirince yine bir sonrakine atacağım. Devamını kamera arkasında yapıp son halini göstermek için geri geleceğim. Evet, burada son hali. Yine aynı yere batıyoruz. İki kere iğnemi battım. Sonradan açılma olmasın diye. Evet. Şimdi burada küçük pırpırlar yapacağım. Evet. Burada bıraktığımız bir tane zürafa vardı. İpimi onun içine sabitliyorum. üç tane pırpır yapacağım buraya. Modeli yapmaya dalıyorum. Netliğin gittiğinden haberim bile olmuyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Bu şekilde üç tane pırpır da yaptık. Modelimi ütüleyip son halini göstermek için geri geleceğim. Modelimin son hali bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Bu ütülü hali papatyaya benziyor. Papatya çiçeği diyelim. Gerçekten ben çok beğendim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.